Hepinize cümleten Selamün Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bursa'nın her yeri kar oldu. Kar oldu ve bize de video çekmek düştü. Bir tane avare var, posta. Bizim kuşlarla beraber uçuyor. Bakalım göreceğiz, yakalayabileceğiz mi? Kuşlarımızı açtık, bangolarımızı, askerler. Her yer kar oldu, her yer. Bakalım. O kuşlar bayağı bir uzaklaştı. Bizim mangolar da uçtu mu inmek bilmiyor. Her yer kar oldu. Ben bilerek temizlemiyorum. Kelebekleri açmayacağım. Açarsak eyvah. Biz zaten bu sefer avare veririz. Kuşlar yükseldikçe yükseliyor. Şurada iki takım uçuyor. Ayrıldılar. Posta aralarına girmeye çalışıyor. Bizim kuşlar zaten posta gibi anasını satayım. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Geldi, iyice buralara geldi. Postaya benzettim havadan ama her şeyde olabilir yani kuş, bilemiyorum. Bizim kuşlar çok dağınık uçuyor ya. Kuş yaklaştı bayağı bir. Ama kelebekleri açarsak garanti zayiat veririz. Garanti. Bu adam da macir uçuruyor bu havada. Helal olsun vallahi. Bizim kuşlar kara gömülürse eyvah eyvah. Büyük ihtimalle bunlar gidecek. Bir Bursa turu. Ufaktan zaten bunlar bir başlıyor. Uludağ, Uludağ'dan böyle Mesken, Mesken'den anca buraya atıyorlar kendilerini. Aa bu ne lan, iyice yaklaştı buralara. Aa bu ne oğlum, bu ne? Bir ton kuş var lan, kelebekleri açsak mı? Bir ton kuş var. Bunlar ne anasını satayım ya? Aha iniyor. İndi. Bu bizim kuşmuş lan. Yarım saattir avare diyoruz anasını satayım bunu. Kar yine bastırdı.
Yem atıyoruz ama. Ho ho, bizim kuşlar iyice kayboldu. Uzaklaştılar yani. Bu bizim kuşmuş. Ben bunu avare sanıyorum. Onlar orada selamun aleyküm oldu. Oho, havaya bakın. Bursa'da kar yağışını göstermeye başladı. Bizim kuşlar gitti. Onlar gidiyorlar, geliyorlar kendi kafalarına göre. Ufaktan kar dursun. 10 dakika sonra buradalar. Posta gibi uçuyorlar. Sürekli dönüp dönüp duruyorlar anasını satayım. Bu havalar işte en sevdiğim havalar. Böyle kar birden duruyor. İnsanlar kuş uçurmak istiyor. Birden bir bastırıyor kar. Mis gibi her yer avare oluyor. Aslan parçalarım ya, orada avare çektiler kendilerine. Ama bayağı uzaktalar. Onların buraya gelmesi en az yarım saat, bir saat. En az. Bilmiyorum, ben bile göremiyorum ki. Da şuradalar. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama. Onlar burayı göremezler de zaten bu kuş beyaz. İmkanı yok görmelerinin. Kar duracak anca öyle gelecekler. Ho, iyice dağıldı onlar. Oo bak geldi bir tane piyasaya. Bir tane kuş daha var, yakalamaya çalışacağız şimdi. Bu bizim mi ki? Aha bak avare geldi. Ho, bizim kuşlar gitti de. Bir tane de sinekte kuş var.
Vallahi geçen sene açtık kelebekleri. Bir ton kaçırdık. Bu sefer kaçırmak istemiyorum. Açmayacağım kelebekleri. Yatırıyorum anasını satayım. O karanlık gözükmüyor. Neyse. Bursa harbi çok kötü oldu ya. Ekran niye karardı öyle birden? Bizim bangolardan yine gelemeyen olabilir yani. Belli olmaz. Bayağıdır hani böyle çok sürekli uçurmuyorum kuşları, nefesleri yok. Ama havalar soğuk yani, nefese de gerek yok. Bilemeyeceğim artık orasını. Ya gelenler bizimdir. İlla ki gelen olacak da. Gelen bizimdir, gelmeyen bizim değildir yani. Kuşlar geldiği zaman videoyu başlatacağım. Sanırım bu sefer bangolar gitti. 3 tanesi geri gelmiş. Geri kalanlar piyasada yok. Bilemiyoruz. Kaçtılar büyük ihtimalle. 3 tanesi burada, geri kalanlar yok. Bayağı kuş kaçırdık demek ki. Yarın da gelmezlerse büyük ihtimalle yakalandılar. Pek de fazla önemli değil zaten. <clears throat> Bizim işimiz kelebek. Geri gelenlerle devam ederiz. Ama karınları da çok açtı. Yakalanmış olabilirler bu arada. Bu videoluk bu kadarlık olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Kar videosunu normalde bitirmiştik ama devam ediyor. Arkadaşlar 2, 4, 6 tane kuşumuz var. Zaten bir tane kuşumuz vardı. Şu kuşumuzun kanadı kırık. Bu zaten vardı. Kaçanlardan çoğu geri gelmedi yani. Öyle söyleyeyim ben size. 3-4 kar görmüş kuşlar. 3-4 kar görmüş kuşlar ama kaçanların çoğu geri gelmedi. Ben kar diner diye tahmin ediyordum ama kar dinmedi. Bastırınca daha çok daha çok bastırdı. Bastırdıkça bastırdı. Kaçanlardan geri gelenler bunlar. 3 tane 4 tane kuşumuz kayıp. 2-3 ay sonra büyük ihtimalle piyasaya çıkacak kuşlar.
Maksimum 1-2 ay sonra piyasaya çıkar kuşlar. Hatta 1-2 ay çok geç bile. 2 hafta sonra çıkar piyasaya. Yapacak bir şey yok. Sırpımızın eşi yok. Ondan sonra bir tane şunun gibi orik vardı, o yok. Bir tane tip vardı, o yok. O kadar yani. 3-4 tane kuşumuz yok şu anda. Bir tane de kırmızı tepeli yok. 4 tane kuşumuz yok şu anda. Yapacak bir şeyimiz yok. Neyse, bu videoluk bu kadarlık olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.